Bu haftalardaki çalışmamızda özellikle ışığın gücünden bahsettik. Işığın gücü, yani muhteşem yaşam enerjisi, o yaratandan kaynayan o muhteşem nur. Aslında ne dedik? Herkeste mevcut. Fakat o çipin çalışması için kutsal ruh araştırıyor yürekleri. Ki o çip faaliyete geçsin, çalışmaya geçsin ve dedik ki, ne dedik? Bu muhteşem ışık devrimcidir dedik. Ve yani ne demek devrimci? Yani bu muhteşem ışık kilise köşelerinde, ibadethane köşelerinde sizi böyle kös kös oturtacak bir ışık değildir dedik. Ve bir takım özellikle manevi manaları, kavramları sizde değiştirecek olandır dedik. Yani bir merhamet sizde dıştan gelen bir kavram değil, merhamet sizin içinizde işleyen, verme konsepti olarak devreye giren, karşılıksızlık ilkesinde çalışan bir kavram olarak değişecektir dedik. Ve ne dedik? Aynı zamanda kelamda dediği gibi sözün yoluma nurdur dediği gibi ve yolum için ışıktır dediği gibi gerçekten yola yol olması gerektir bu ışığın dedik. Çünkü efendim genelde ne yapıyoruz? İnsanlar ne yapıyor? Biraz sonra geleceğiz. Belirsizlik içinde insanlar. Ne yapacağım? İşte hocam ne yapacağım? Abi ne yapacağım? Anne ne yapacağım? Abla ne yapacağım? Arkadaşım ne yapacağım? Burada nasıl bir karar vereceğim? Bütün bunlara sağa sola soruyoruz ama bakın burada bir şey var. Eğer evrenle çalışıyorsanız, yaratanla çalışıyorsanız bunlar küçük maddeler değil, sizin küçük putlarınız değil. Yani İsa'nın anlatmaya çalıştığı size bir küçük put vermek değil. Düğmeye basacağım ara sıra, dua edeceğim ara sıra, oradan bir şeyler çıkacak işte ama geri kalan işi gene ben yapacağım. Ama orada bakın dikkat edin, egoim, yani ben yapacağım var. Yani benim diyor kelamda bir takım şeyler. Işık benim, dünyanın nuru benim, aydınlığı benim, ekmeği benim. Ben her zaman size söyledim. Dedim ki bakın bu İsa sizdeyse, yani bu konsept sizdeyse, bu Tanrı kurtarır sizdeyse, o zaman bu söylemler sizden akacak. Dünyanın ışığı benim. Bakın sende İsa var mı? Eğer sende İsa varsa, bakın bu kavram varsa, o zaman dikkat edin. Dünyanın ışığı benim derken bu Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma değil. Yani dünyanın ışığı benim.
Ben olanım, bende olduğu gibi, olması olduğu gibi, gerektiği gibi olanım kavramının sizden işlemesi. Bakın daha büyük bir enerji var orada. Daha büyük bir görkem var orada. İnsanlar, dikkat edin, herkes, hepimiz nerede olursak olalım bir takım doktrinlere sıkışıp kalıyoruz. Ama hava bir doktrin değil, su bir doktrin değil. Bunlar yaşam gerçekliği. Yani su içmezseniz bütün beden çöküyor. Bu ne demek? Yani o muhteşem, kainattaki o muhteşem suyun yarattığı enerjiyi almanız için onu içinizde hissetmeniz ve onunla hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi o zaman devrimci ışık, kavram dönüştürücü, yola yol dedik. Bütün bunlarla birlikte önce benim aydınlanmam lazım. Bakın, bütün dini grupların yaptığı şey hep başkalarını değiştirmeye çalışmak. Ama çoğu kendini değiştirmekten aciz. Demek ki Mesih'in içe gelmesi demek önce senin değişmen demek. Yani bakın, ne falanca millette olmak, ne filanca millette olmak, ne Avrupa'da olmak, ne Asya'da olmak, ne falanca ibadethaneye gitmek, ne filanca ibadethaneye gitmek benim hayatımı değiştirmiyor dostlar. Kutsal ruhun, yaratan ruhunun benim içimde işlediğini bilmem, anlamam, fark etmem gerekiyor. Yani nasıl anlıyorsunuz buradan deniz kıyısına gittiğinde hava değişti. Ne kadar güzel ya hocam, işte bak kendime geldim, zinde oldum diyorsunuz. Peki yaratanla bağınızda bunu hissediyor musunuz? Ben sabah dua edeceğim, akşam dua edeceğim. İşte ben de Hristiyanım, ben şuyum, ben buyum, bilmem ne. Bakın kalıpları geçiriyoruz üstümüze ve bir takım görsellikler sunma. Yani bir saat haftada ibadet olan yerde İsa yoktur arkadaşlar. Ya da Musa sinagogun içinde değil. Ya da diğer inançlardaki mabetlerde geçirilen bir takım insanların oluşturduğu daha sonraki doktrinler arasında o doktrinlerin anlattığı kişiler yok maalesef. Yok, söylüyorum. Çünkü burada sizin doluluğunuz önemli. Yani ya gidersiniz dışarıda güzel işte bir köyde yaşarsınız, sütünüzü, yağınızı, öyle diyorlar ya şimdi işte doğal hayat yaparsınız. Bakın yaparsınız. Aslında yaparsınız. Ve yapsanız çok daha sağlıklı olacaksınız. Ve yapsanız belki çok daha malınız, mülkünüz, kendiniz, dünya yaşamınız farklı olacak. Niye yapamıyorsunuz? Çünkü kontrol etmeye çalıştığınız ve size anlatılan, baskılanan Bir yaşam modeli içinde sınırlanmış olmanın getirdiği, belki de bundan emniyet duyuyoruz. Şimdi o zaman ne oluyor? Bakın aynı şey. Ben bu sırada rahatım işte, kimse dokunmasın. Ahiretliğime bir yerde garanti sigorta işte. Ben falanca dindeyim, filanca doktrindeyim. Mesih bunları anlatmadı arkadaşlar. Mesih İsa halk arasında yürüyerek yaşam ekmeği benim, içinizden diri su kaynakları akacak derken bambaşka derinliklerden bahsediyordu. Dileyin alacaksınız, kapıyı çalın açılacaktır derken bugün Hristiyanlar kapı çalmıyorlar mı arkadaşım? Yani ruhsallık yapmıyorlar mı? Tak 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 kapı, Rabbena hep bana, Rabbena hep bana, Rabbena hep bana. Bakın müthiş bir ego gelişmiş vaziyette. İşte falanca kiliseye gidersen adam olmazsın, filanca kiliseye gelirsen adam olursun. Sen kimsin? Kime göre? O konumda İsa var mı? Bir sorun bakalım. Bu kadar böldüğünüz sofrayı bile paylaşmadığınız bir sevgi, sevgi midir? Bunu bir düşünün artık ya. Yani size demiyorum tabii, genel olarak bu kavramları veriyorum. O zaman aydınlanan olma ve aydınlatan olma. Şimdi bunlara baktık. Şimdi tamam, Noel'de bunları anımsadık. Bunları hatırladık. Bakın, kararlı adımlar esas bugün konuşacağımız kavram. İşte bir yılbaşı nedir? Bizim koyduğumuz bir takvim. Aslında İsa Mesih'e göre her sabahında inayet yenileneceğine göre her sabah yılbaşıdır. Her güneşin doğması yılbaşıdır. Bu bağlamda diyor ki bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Bakın, Mesih'te olmak demek yeni yaratık olmak demek. Demek ki eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Onun için dünyayla düşünmek zorunda değiliz. İşte bu yılbaşı geldi, 2025, 2026, 2027. Tamam. Yani deliye her gün bayram, her gün bir şey yapabiliriz. Kutlama istiyorsanız ben size her gün Noel yapayım. Her gün yılbaşı yapayım. Ama gerçekten sevinciniz bütün insanlara malum olsun diyor kelam. Siz peki her gün yılbaşı hissettirebiliyor musunuz sağınızdaki solunuzdaki adamlara? Öyle diyor kelam. Sevinciniz herkese malum olsun. Herkesce bilinsin. Sevinebiliyor musun sabah? Deli derler diye korkuyoruz değil mi? Sabah kalktık oynuyoruz oyun havalarıyla. Allah! <laughs> Ne oldu? Hamdolsun. Bu sabah yeniden doğdum. Hiç affetmediğim birisi yok. Bunun lafı bile olmaz yani. Affedeyim mi, affetmeyeyim mi? Çünkü sen andasın.
Dün yok. Yarın da yok İsa'nın öğretisinde. Henüz yarın gelmedi. Bugünün kaygıları yeter. Efendim Leyla bugün ayağıma bastı. Kızdım. Kaygı bu. Bu kadar. Birisi sana kötü laf söyledi. Tamam, o an kızdın. Eyvallah. Ama bakın deliye her gün bayram. Mesih İsa'nın getirdiği delilik bu. Eğer delilikse. Kutsal ruhta yaşam, sevinin, sevinin tekrar diyeceğim. İlahi bile vardı değil mi? Neydi? Rab'de daima söyleyin. Öyle bir şeydi. Eskiden söylerdim kamplarda. Yaz toplantılarında. Sevinin, sevinin tekrar diyeceğim, sevinin. Seviniyor muyuz? Borçları nasıl ödeyeceğiz? Vergileri nasıl halledeceğiz? Enflasyon, devalüasyon, bilmem nasyon. Ya bitti mi dünyada bunlar bitmeyecek zaten. Onun için bakın. Hiç kimse yeni şarabı eski tuluma koyamaz diye öğretiyor İsa. O zaman her gün yılbaşı olmalı bize. Dün geçti. Dün yanlış yaptık, dün bağırdık, dün çağırdık, dün kavga ettik, dün şu oldu, dün bu oldu, dün o bana nefret duydu, öç aldı falan, birisi seni kırdı, aldattı veya sen aldattın, eyvallah. Hadi toparlan, yatağını topla ve ayağa kalk. Kolay mı? Bahsettiğim şey hiç kolay değil arkadaşlar. Bu anlamda Mesih talebeliği kolay değil, din kolay. Biraz işte şöyle yaparsın, bizim geleneğimize göre vaftiz böyle olur, gunuk böyle olur, evlenme şöyle olur. Yani sizin papaz bu renkte mi giyiniyor, işte öbür renkte. İsa'nın üzerinde çul vardı yahu. Eli Eli sabaktani diye bağırıyordu. Rabbim Rabbim beni niye bıraktın diye. Hangi kıyafetleri giyiyordu? Hangi kiliseyi süslüyordu İsa? Hangi sıralarda oturuyordu? Hangi cazları çalıyordu, gitarları çalıyordu veya ayinsel sesler, sen çıkaramazsın ben çıkaracağım oh, falan falan. Ya biz ne yaptık ya? Biz ne yapıyoruz ya? Lütfen soru sorun kendinize ve bırakmayın. Yani bu tarz bakış açısını özellikle ona buna bırakmayın. Kimsenin bu konuda yetkisi yok. Bütün insanlık yetkili. Eğer yaratan bütün insanlığa kurtuluş sunmak istiyorsa hepimiz yetkiliyiz. Sen de yetkilisin. Herkes kahin. Bir tane baş kahinimiz var. Bu bağlamda dostlar bakın ne diyor? Yeni bir hamur olabilmek için eski mayadan arınıp temizleyin. Zaten bakın ben demiyorum 1. Korint. Zaten mayasızsınız. Mayasız mıyız? Allah aşkına bir düşün.
Ama mektup öyle diyor. Zaten mayasızsınız. Peki nedir bu mayasızlık? Kin ve nefretten uzaksınız diyor. Öyle diyor. Kin ve kötülük mayasıyla değil, içtenliğin ve dürüstlüğün mayasız ekmeği ile bayram edelim. Niçin bayram edeceğiz? Niçin yılbaşı kutlayacağız? Niçin Noel kutluyoruz? Olmayan bir bayramı kutluyoruz. Anma taşı olarak söyledim bunu size. Mesih'ten sonra bir tek işte Paskalya, yani diriliş vardı. Öyle bayramlar bayramlar yoktu. Haklı olarak anma için bir şeyler yapıldı. Ama o yapılan parmaklarımızı soktuğumuz şeyler daha öne geçtiler. Bakın, mayasızlığı değil, kin ve kötülük mayasıyla değil, içtenliğin ve dürüstlüğün mayasız ekmeği ile bayram edelim. Hadi, ne duruyorsunuz? Ya bir tek ben mi aptalım diyoruz değil mi? Ulan herkes akıllı da ben mi aptalım, ben mi doğru davranacağım, ben mi şunu yapmayacağım, ben mi bunu yapmayacağım? Bakın, bu fikirleri söylerken komik oluyoruz, kiliselere gidip ilahiler söylemek, çok dindar takılmak falan filan. Yaşam, yaşam diyor İsa. Biz de bunu diyoruz ki İncil yaşamdır falan falan. Kapıdan çıkana kadar. Kapıdan çıktıktan sonra ben yine benim. Hayır, değiştirin. Bugün devrim yapın. Sevinçsizliğinize devrim yapın. Sıradanlığınıza devrim yapın. Bakın İsa Mesih sıradandı. Yaşam anlamında demiyorum. Bakın İsa Mesih sıradandı. Dikkat edin. Ama sıradan değildi. Hala konuşuyoruz. Bunca yüzyıl geçmiş hala konuşuyoruz. Hala insanlar fikirleri üzerinde tartışıyor ve bölünüyor. Bu ne demektir? Demek ki algılama zorluğu çekiyoruz. Neyi? Basiti. Ya basit bir şey söyledi yani. Yol, gerçek ve yaşam benim. Efendim kendini inkar et. Çarmıhını yüklen. Ardım sıra gel. Bunun nesi zor? Amerika'da 40-50 bin tane mezhep var. Bu sözün üzerine. Dünyada 3 ana bölünmüş mezhep var. Kimse kimseyi cennetine almak istemiyor. Peki İsa bu tarz bir şeyden mi bahsetti? Hayır, sonsuzluktan bahsetti. Sonsuz yaşamdan bahsetti. Şimdi bakın, o zaman yeni başlangıçlar önemli dostlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Şimdi bir kere belirsizliği kabul edelim. İnsanlar kararlı basmıyorlarsa, hani Yeşu'nun girişinde çok meşhur, herkes söyler ya, ne sağa bak ne sola bak, orta yolu ne sağcıyım ne solcu, futbolcuyum futbolcu diye söylerdik eskiden biz.
Ortada durmak en zor bir şey. Ortada durmak gri olmak değil, ortada durmak üçkağıtçı olmak değil, ortada durmak, bakın çoğu bazı inandığını söyleyen insanlarda efendim suya sabuna dokunmayayım, kimse bana zarar vermesin, kendinize zarar veriyorsunuz. Dışarıdan bunlar fark ediliyor arkadaşlar. Bulunduğunuz yer sizin çıkarlarınız doğrultusunda bir yerse o zaman siz dürüst bir adam değilsiniz. Bulunduğunuz yer çıkarlarınız doğrultusunda kıvırıyorsanız, bakın ne kadar ister pastör olalım, ister çok dindar olalım, hiç fark etmiyor. Demek ki belirsizliği görüp kim oldunuz? Bakın Mesih ne diyor? Yol, gerçek ve yaşam benim. Peki siz bunu diyebiliyor musunuz? Sizde İsa var, Mesih var. Ay öyle mi yapsam, böyle mi dua etsem, acaba Rab beni kabul etti mi? Acaba işte doğru mu? Acaba işte şu kiliseye mi gitsem? Acaba bu kiliseye mi gitsem? Acaba onun de... Yahu bir dakika ya, mabet sensin, bir dakika ya. Selamun aleyküm, nereye gidiyorsun? Mesih senin içinin kapısını çalıyor tak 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 diye. Yani kapıyı açtın mı sen? Yok, çok beğeniyorum işte katedraller. Avrupa'ya ay ne kadar güzel katedraller. Taş, taş. Müzik çok güzel. Ya İsa'da piyano var mıydı, org var mıydı? Allah aşkına söyleyin yani. Müzik, hangi müzik güzel? Ha, tabii ki sanat güzel, tabii ki mimari güzel. Tamam, her şey güzel olabilir. Kıyafet güzel, giysi güzel. Mesih İsa köylüydü. Giysisi de yoktu, toprakta geziyordu. Mabedin köşesinde vaaz ediyordu. Binası yoktu, pastör değildi. Onu destekleyenler var mıydı? Sadece dövdüler, attılar, sövdüler. Parası var mıydı Mesih İsa'nın bilmiyoruz, görmüyoruz.
Başını yaslayacak bir taş getirmiş.
Benle gelemezsin dedi İsa. Herkes şimdi İsa'yla gidiyor. Oo, şanlar, şerefler, arabalar, efendim kıyafetler, değnekler, bostanlar, bastı bilmem neler. Ya Allah aşkına ne hale soktuk? Ne hale soktuk bir Mesih İsa'nın sade, normal, sıradan insanlara kurtuluş müjdesini ne hale soktuk? Bir düşünün yani. Evet, yani millet bu hale soktuysa biz mi çıkaracağız? Onlar soktu, biz mi çıkaracağız bu durumu şimdi? Evet. 11 kişi dünyayı değiştirdi hanımlar beyler.
O zaman 11 kişi dünyayı değiştirdiyse sizler de Mesih'teki o sevinçle bunu değiştirebilirsiniz. Demek ki belirsizliği kabul etmek, korkularımızı yenmek. Bakın ne güzel diyor kelamda, diyor ki korkma, ben seninleyim. Hoca bunu söyleyince korkmayacağım mı yani? Bu kadarcık mı? Tabii o oraya gelene kadar diğer bütün şeylerle birlikte Mesih İsa'nın o yoz dindarlar arasındaki tavrını bir hatırlayın. Hani izliyorsunuz ya İsa'yı. Korkma yok muydu acaba? Mesih İsa o bahçede ne dedi? Getsemani bahçesinde, Ya Rab, bu kase benden geçsin ya. Çok acı, çok zor. Korkmadı mı? Ama son cümlesi neydi? Yine de benim isteğim değil, senin isteğin olsun. Bakın kadın, erkek, Mesih'i olan samimi Mesihçiler, samimi Hristiyanlar dediğimiz İsa'ya benzeyenler bu tavır içindedir. Belirsizliği kabul ediyoruz. Korkmayı da kabul ediyoruz. Ama kararlı adımlar ne diyor? Ne sağa sap, ne sola sap. Dost doğru yolda yürü. Senin sözün yoluma nur, ayaklarıma ışıktır diyor kelam. Dost doğru yürü. Ve bir başka bölümde diyor ki inançla yürüyen asla düşmez. Bakın son olarak bir şey söyleyeceğim. Bir okçunun biri gayet güzel ok atmaya çalışıyor ve çok çalışıyor. Sürekli olarak ve başarıya ulaşıyor. 3 sene üzerinde çalışıyor ve hedefi vuruyor. Fakat her seferinde mana rehberi olan hocası diyor ki hayır, olmuyor. Ya nasıl olmuyor, daha ne yapacağım? Deliriyor adam. Yani ben sürekli atıyorum. Pat, hedefi de vuruyorum. Hoca gene diyor ki yanında oturuyor. Yok diyor, hedefi vuramıyorsun. <laughs> Delirecek adam, nasıl hedefi vuramıyorum, edemiyorum. Ve en sonunda diyor ki okçuluktan ben vazgeçiyorum arkadaşlar. Yani ben hocamı tatmin edemiyorum. Yani ne demek istediğini bir türlü anlayamıyorum.
Bundan sonra kenara geçiyor, oturuyor. Aslında din adamları için çok güzel bir örnek bu. Biraz kenara geçip normal sıradan bir insan olarak seyretmeleri lazım, katılmaları lazım bazı şeylere. Kenara oturuyor ve hocasının başka talebeye öğretirken ne yaptığını seyrediyor. Çünkü hocası sürekli olarak ona hedef önemli değil diyor. Bakın biz de diyoruz ki çok iyi bir dindar, çok iyi bir işte Hristiyan, çok iyi bir Mesih talebesi nasıl olacağız? İşte biz olamıyoruz ki, nasılsa olmayalım. İşte olmuyorsak işte idare ediyoruz. Biz şey olamayız, bir keşiş gibi olamayız, işte bir bilmem kim gibi olamayız, bir aziz gibi olamayız. Bir dakika, bir dakika. Ama hedefi vuruyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kiliseye gidiyorsunuz, sıralara oturuyorsunuz, efendime söyleyeyim, Noel'de dolduruyorsunuz kiliseleri, işte bravo ilahi söylüyorsunuz, dualar ediyorsunuz, bakın hedefi vuruyorsunuz. Ama o hocadan esinlenerek ben size diyorum ki hedefi vuramıyorsunuz. Ve siz çıldırıyor ya daha ne yapacağım ya, vaftiz oldum, onu yaptım, bunu ettim, şunu ettim, işte anam Hristiyan, babam Hristiyan, bilmem ne, ben daha... Hoca size diyor ki hedefi vuramıyorsunuz. Mesih İsa bize diyor ki hedefi vuramıyorsunuz. Sonradan jetonu düşüyor adam kenarda durunca. Ne zaman rahat kalıyor? Ne zaman zihnini boşaltarak kalbiyle olayı izliyor? O zaman anlatıyor, anlamaya başlıyor. Çünkü hocanın hedefi vuramadığın dediği şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, hedefi vurmak bütün evrenle çalışmak demek. Yani hani bugünlerde moda ya, akışa bırak, akışa bırak, akışa bırak var ya. Şimdi bakın ben hedefi vurmak için matematiksel hesaplar yapıyorum. Tak vuruyorum. Vurdum. Ama geriliyorum, titriyorum, kızıyorum. En iyi piyanoyu ben çalacağım, en iyi vaazı ben vereceğim, en iyi şarkıyı ben söyleyeceğim, en çok parayı ben kazanacağım, en iyi imanlı ben olacağım, en iyi işte şuyum. Bakın orada hep ego, hep ben, hep ben yapacağım, ben. Adam onun için diyor, sen yapıyorsun bunu, hedefi vuruyorsun ama sen vuruyorsun diyor. Sen topraklama yapmıyorsun diyor. Bakın hadi yeni bir terminoloji gibi. Bakın topraklama burada ne biliyor musunuz? Mesih İsa dağda bayırda yürürken dikkat edin. Yani otururken, konuşurken birdenbire diyorlar ki anne baba geldi kapıya ve İsa diyor ki ya benim anam babam kim diyor. <laughs> Benim anam babam kim diyor.
Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Anneye babaya hürmet etmemek falan değil. Yani oradaki akış içerisinde zihnin yönetimde olmaması demek. Yani saygıyı gidiyorsun annene, babana, ablana, büyüğüne ne yapıyorsun? İşte ne derler şimdi Vildan ablanın elini öpeyim. Bakın ne derler şimdi? Burada bir düşünce var. Yani gerçekten evrenle birlikte bir saygı yok orada. Topraklama bu. Topraklama zihni boşaltma. Mesih İsa kendini boşaltıyor, kendini boşaltıyor ve dünyaya geldiği zaman ne yapıyor? Bakın dikkat edin. Otururken birdenbire diyor ki bir sinagog önderi, işte falanca hasta, pat kalkıyor. Ve giderken bir plan yapmıyor. Dikkat edin bakın zihni çalışmıyor. Oraya da gideyim de Aylin'e dokunayım iyileşsin. Oraya gideyim de Oya'ya dokunayım, Garen'e dokunayım iyileşsin demiyor. Bakın kalkıyor ayağa. Gördünüz mü? Yani bir davet geliyor ve hemen ayağa kalkıyor. Plan yapmaksızın ayağa kalkıyor. Ve yolda giderken İncil'de öyle yazıyor ya. O iyileşiyor, o dokunuyor, bilmem ne. Anlatabildim mi? Bakın ne olduğunu anladınız mı olayın? Burada hedef önemli değil. Burada sizin bize sunulmuş olan bütün evrenle işleyişiniz önemli. Yaratanın bugün getirdiği man ekmeği önemli. Biliyorsunuz gökten inen ekmek benim diyor Jesus Christos, İsa Mesih. Ama bugün man nedir? Man günlüktür. Man yemediğin takdirde, almadığın takdirde kaybolandır man. Gördünüz mü? O zaman eğer ben zihni, planlı, programlı yaşıyorsam şayet, işte dostlar gördüğünüz gibi o zaman ben sadece hedefe endeksleniyorum. Hedef ne? Cennete gitmek. Hedef ne? Yok böyle bir şey yani işte onu diyor İsa. Hayır. Sen hiçbir şeyde kaygı çekme. Bütün isteklerini dua ve yakarışla bana getir. Yaratana getir diyor Kerem. Kaygı çekme. Ama ne olacak, Ankara'ya gideceğim işte şunu yapacağım. Ya cennete gideceğim abi yani böyle yapmam lazım. Bir dakika, bir dakika. Yapmam lazım değil. Sen zaten, bakın onun için bir şey daha söyleyeyim.
Bu evrenle çalışmaya işaret göbeğin altını gösterirler. Toprak altı, topraklama. Neden biliyor musunuz? Bize şunu hatırlatır. Anne karnında sen ne yapıyordun arkadaş? Geçen hafta da konuştuk. Hiçbir şey. Sadece verileni kabul ediyordun. Noel gibi ışığı kabul ediyordun. O ışıkta sevgini, insanları ayırmadan yaşamayı, efendime söyleyeyim günlük kaygıları sadece değerlendiriyordun. Yani o anda beslendiğin zaman besleniyordun. Havan, suyun, her şeyin o bağda. İşte topraklama bu. Yaratanla o bütünlüğü, o teosisi almış olmak, beraber olmak ve bakın inanın burada üzerinizdeki din yükü bile, bakın dini yükler, gereklilikler bile Mesih'e götürülüyor ve orada kalıyor. Evet, Rab böylesine bir yeni yıl bize versin ve her gün yeni yıl gibi kutlansın ve her sabah o inayet gerçekten bize o muhteşem sevinci, ruhla yaşama sevincini göstersin. Amin.